Evet arkadaşlar. İyi pizza güzel pizzaya devam ediyoruz. Stüdyomuzun pizza eleştirmesi şehrin en yeni pizzasını ziyarete gitti. Pizzalarını tarif edeyim. Tat... Ne bir şeyler diyor işte. He. Sponsorumuz Alice'nin pizzalarından iki bin üçten beri M S G kullanamıyoruz. Yeni malzeme alarmı. Gün batımı pizzacısı artık şeftali pizza satıyor. Fırıncısı o, o kadar tatlı pizzalar için uğraşmayı unutmayın. Şehirde zıplayıp duran tavşanı gördünüz mü? Mahalleler tavşanın sepetinden şeftalilerin döküldüğünü bildiriyor. Onu gören birkaç kişi şeftali her nerede yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Tamam. Ne? İpucu. Peynirli ve sos. Peynir ve sos. Al abi. Al ablam. Bir sucuklu pizza, bir de sosisli pizza. Sucuk. Ya yanlış yaptık. Dur. Sosis, sucuk. Sosis. Böyle bir pizza güzel mi şimdi? Evet bence de. Çok sağ ol. Ne? Peynir ve sos bu kadar. Sos peynir.
Ee, ee, daha ne yapacaktım? Şeftali muhteşem bir vitamin kaynağı. Gerçekten muazzam. Ne? Ya abicim ne? Hepsinden koyuyorum o zaman. Bol bol koydum. Hastalarıma yemek yap. Hayret, iyi para verdin ama. Evet, ne istiyorsun? Peynirli şeftali sos. Peynir sos. Şunu koyalım. Peynir sos. Şeftali bu da. İki dilime bölmemi istedim. Tamam. Ortada ikiye bölsem yeterli zaten. Al. Yamuk böldüm neyse. Her bize ben bir dev kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar bulurdum. Tövbe tövbe. Sossuz sosis üstten. He he. He he bir de sana iyi bir diyor. İyisin dost olmalıyız. Zaten dostuz kardeşim. Ben her zaman pizzacılığı, pizzacılığa hazırım. Bir şey değil.
Öte yandan pizza filozofları altın oran hakkında uzun zamandır bir tartışma içinde. Altın oran gerçekten var mı? Varsa nedir? Son forumuz kaderin kilitleri. Kilidimizin olmamasının eşyalarını bedavaya atladıktan farkı yokmuşmuş. Her iki durumda bizi arıyor. Kaderin kilitleri. Her nerede yaşasılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Tamam abi. Bana bir sossuz sosis ne? Peynirli sosis dört dilimli. Peynir sos sosis. Ya bunu eklemeyecektim, dur. Dur. Peynir sosis. Şu yanlış yaptı gitti buydu. Şimdi doğruyu yapıyor. İki dilim edeceğiz. Hayır ya, çöpe gitti. İki dilim edeceğiz. Dört dilim edeceğiz. Al dört dilim. Şöyle bir söyle pizza, söyle bana şarkısını fırında bir ekmek. Eee sen şimdi. Tahıl yok, acı yok, ne? Tahıllı şeyler karnımı ağrıtıyor. Peki peynirli sucuklu sosisli patlıcanlı şeftali ve sos istiyorum. Oo abu. Hepsinden istiyorum maşallah. Tamamdır. Al şunu. Teşekkürler. Bir şey değil. Ne? Peki. Peynirli, sucuklu, sosisli ve sos istiyorum. Peynir, sucuk, sos. Sos. Sosu hallettik. Sos, peynir ve sucuk. Bu kadar mı? Allah. Ama yerim değişiyor. Tamam.
Cidden anca bu kadar mı sosis oluyor? Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Sadece bu var. Pizza alabilir miyim? Evet. Peynir. Sadece peynir mi istiyorsun? Al peynir dedim. Hayır. Bana sadece peynir dedi. Ben de ha, böyle veriyorum bana. Peynir, peynir dedi. Cidden önce bu kadar mı sosun? Sos mu koydum lan? Peynir dedin ya. Klasik et üzerine sucuk, peynirli sucuklu sosisli şeftali ve sos dört tane dilim. Sos diyor mu? Sos diyor. Peynir istiyormuş. Sucuk da istiyormuş. Tamam, başka? Sos istiyor. Şundan abi. Sosisli. Şeftali. Sos dört lira. Tamam, hepsini veriyorum. Bekle. Ne yapacağım abi, yavaş gidiyor. Hayır. Ya boş hamuru pişirdim ya. Neyse. Ya dur bir. Gözünü kapatıp pizzayı sosisi fırlatmışsın sanki, berbat diyor. Sensin. Klasik pizza için sana bir ne istiyorsun? Bir pizza. Tamam dur. Dur bir. Sucuk, peynir, sos. Yani sucuk pizza istiyormuş. Anladık yani. Eksi yedik abi. Dur bir şöyle kes, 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 kes. Bakalım ne kadar. Eksi yemişiz.
Selamlar. Sosis festivalına dört gün var. Yarı yarıya günün seni devretmek için geliştirdim bile. Ha ha ha. Ne diyor? Meyveli pizza. Bu bir meyve. Meyveli pizza dediğine göre bu meyve tabii. Peynir de tabii meyve yerine geçiyor herhalde. Şöyle koydum. Ah canım ah canım. Sevdin herhalde. Love Story imzası var ama her şeyi severim. Ne? Peynirli hariç her şey. Tamam, hepsini koyuyorum o zaman. Tamam. Peynir araya karışmış herhalde. Ne yapayım abi? Sosis sosis. Ne? Peki peynirli sosis istiyorum bütün elde. Peynir mi? Peynir istiyor mu? Peynir sosisli. Sosisli istiyor. Dedim mi dedin abi. Diyor. Bütün, bütün halini istiyormuş tamam. Pi'nin karakoluna ile bir şeyler bir şeyler diyor. Sadece bu var. Pizza alabilir miyim? Evet, peynir. Pizza istiyor. Pizza derken pizza. Neyle istiyor? Dur dur. Peynir istemiyordu ya. Peynir istemiyordu. Yok yok. Yok abi, peynir istemiyordu. Peynir istemiyordu. Şeftalileri şöyle dağınık dağınık koyuyor.
Biraz karıştıralım. Şunu da at çöpe. Biraz daha peynir olsa iyi mi? Daha, daha ne yapacağım? Ne diyorum ben de anlamadım. Sana o yüzden boş pizza veriyorum. Çok güzel bir dükkan olacak. Tamam, ben sana böyle veririm. Şey sana. Al. Belki seversin. Neyse, eve dönelim. Çıkış. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bye bye.